Anadolu olmasaydı, bugün bildiğimiz anlamıyla bir Hristiyanlık dini de olmazdı. Bu topraklar, inanç tarihinin en kritik kararlarının verildiği, imparatorların, piskoposların ve fikirlerin çatıştığı bir sahnedir. İznik'te toplanan o büyük konsili çağıran kişi bir din adamı değildi. Bir imparatordu, Konstantin. Konsilin yeri son anda değiştirilmiş, toplantı İznik'e alınmıştı. Çünkü imparator için asıl önemli olan şey, tartışmaları kendi kontrolünde yönetebilmekti. Konstantin bir devlet adamıydı. Elbette siyaset yapacaktı. Toplantının yönü, düzeni, sonucu. Hepsi onun denetimindeydi. Bugün çinileri, surları, gölü ve tarihi sokaklarıyla tanınan İznik, aslında Roma'dan Bizans'a, Selçuklu'dan Osmanlı'ya uzanan çok katmanlı bir tarih barındırır. Gölün altında yatan bir bazilika, Vatikan fresklerinde saklı semboller ve kayıp bir sarayın izleri. Hepsi bu küçük şehrin derin hafızasında saklıdır. Ve şimdi, bin yedi yüz yıl önce tarihin akışını değiştiren toplantının gerçekleştiği bu şehir, Papa on dördüncü. Leo'nun ilk yurtdışı ziyaretiyle yeniden gündemde. Peki neden? Cevabı bulmak için tarihe dönmemiz gerekiyor. Yıl üç yüz yirmi beşinci. Roma İmparatorluğu'nda Hristiyanlık artık serbest bırakılmış, fakat iç tartışmalar büyüyordu. İmparator Konstantin, Üsküdar tepelerindeki savaşı kazanarak imparatorluğun tek hakimi olmuştu. İstanbul henüz başkent değildi, fakat Konstantin'in daha acil bir meselesi vardı. Hristiyanların kendi aralarındaki inanç anlaşmazlıkları. Episkoposların sürekli tartıştığını gören Konstantin, tek bir konuda netlik istiyordu. Neye inanıyorsunuz? Konsilin Ankara'da yapılması planlanmıştı. Ancak Konstantin kontrolün kendi elinde olmasını istedi. Bir mektup yazdı ve tüm dini liderleri İznik'e çağırdı. Böylece hem tartışmalar yönetilecek, hem de imparatorluğun yeni dini politikası belirlenecekti. Bu adım siyasi olabilir. Fakat Hristiyanlık için büyük bir dönüm noktasıydı. İspanya'dan Irak'a kadar geniş bir bölgeden gelen dini liderler, burada ilk kez ortak bir metinde uzlaştılar. İznik İmanı denilen bu metin, Hristiyanlığın temel inanç çerçevesini oluşturdu. Bu yüzden İznik, ilahiyat tarihinde eşsiz bir yere sahiptir. Farklı kültürlerdeki freskler konsili farklı çizse de hepsi aynı ana işaret eder. Hristiyanlığın birleştiği an. İznik'te ilk kez resmi bir dille İsa sadece bir peygamber değildir, Tanrı'dır ve Tanrı'nın oğludur denilmiştir. Bu tanım, Hristiyanlık teolojisinin merkezini oluşturur. Aynı zamanda İznik Konsili, kilise-devlet ilişkisinin birleştiği ilk andır. Piskoposlar toplantıya kendi topluluklarını temsilen geldi. Fakat döndüklerinde imparatorluğun temsilcileri oldular.
Böylece kilise bir devlet kurumu haline geldi. Bu dönem kilise henüz bölünmemişti. Ne Katolik Ortodoks ayrımı vardı, ne Süryani ayrılıkları. Bu yüzden İznik bugün bile tüm mezhepler tarafından ortak başlangıç kabul edilir. Yüzyıllar boyunca ilk konsil tam olarak nerede toplandı sorusu gizemini korudu. Ayasofya Orhan Camii'nin bulunduğu yer ikinci konsilin mekanı olarak bilinir. Ancak ilk konsilin yeri belirsizdi. iki bin on dörtte İznik Gölü'nün çekilmesiyle bu sır çözülmeye başladı. Göl kıyısında, su altında bir bazilika temeli ortaya çıktı. Bu keşif dünya arkeolojisinde büyük ses getirdi. Kazılar, yapının dördüncü yüzyıl sonlarında inşa edildiğini gösteriyor. Bu tarihler, İznik Konsili dönemine çok yakın. Burada Kutsal Pederler Kilisesi'nin bulunmuş olabileceği düşüncesi güçlendi. Vatikan'daki Sistine Şapeli freskindeki konsil tasvirinin sol üst köşesinde sur dışı göl kıyısı sahnesi var ve bu görüntü, bazilikanın bulunduğu yerle birebir örtüşüyor. Kazılarda bulunan mezarlar, hacı mühürleri ve İsa figürlü amuletler, buranın bir hac merkezi olduğunu gösteriyor. Bazilikanın Aziz Neofitos'a adanmış olabileceği iddiası da buradan geliyor. Neofitos'un göl kenarında şehit edildiği anlatılır. Bu konum bunu destekler. Ancak bazı tarihçiler Neofitos'un gerçekliğinin kesin olmadığını, kurgusal bir figür olabileceğini söylüyor. yedi yüz yıl su altında kalan bazilika bugün yeniden canlandırılıyor. Planı olağanüstü iyi korunmuş durumda. Uzmanlar, yapının dördüncü yüzyıldaki halini üç boyutlu olarak yeniden inşa etti. Bu kilise, Hristiyanlığın en eski örneklerinden biri kabul ediliyor. Peki konsil kesin olarak burada mı toplandı? Konsil tarihçisi Eusebios, toplantının bir sarayda yapıldığını yazar. Bu da Likinios'a ait bir yazlık sarayın varlığını düşündürür. Bazilikanın yakınlarında böyle bir yapı olması muhtemeldir. Ancak henüz kanıtlanmadı. Bir yazıt, mühür veya kabartma bulunması gerekir. Bu nedenle arkeologlar temkinli yaklaşıyor. Şimdi hedef, bazilikanın yakınlarında olduğu düşünülen kayıp sarayı bulmak. Eğer bu yapı bulunursa, İznik'in bin yedi yüz yıllık gizemi büyük ölçüde çözülecek. Bu araştırmalar, İznik'in geçmişten günümüze uzanan mistik yolculuğuna ışık tutuyor ve Papa'nın neden İznik'i seçtiğini anlamamıza yardım ediyor.